Eşit ağırlıkta derece yapanlar genelde sayısaldan eşit ağırlığa geçenler oluyor. Aslında bunun mantıklı bir sebebi var. Bugün umut satmadan, hayal satmadan derece yapmanın gereklilikleri ve eşit ağırlıkta derece yapman için iki tane yoldan bahsedeceğim. Şuna kesinlikle katılıyorum. İlk bine giren 1000 kişi 1000 farklı hikaye yazıyor. Ben burada derece yapmanın temel hatlarını ve gözlemlediğim iki derece yapma yolunu anlatacağım. Selam, hoş geldin. Umarım keyfin yerindedir. Eşit ağırlıkta rekabet biraz daha az. Tabii ki böyle bir dereceyi yapmak kolay değil. Ancak baktığımızda sayısala göre biraz daha az netlerle, şans faktörü de pek olmadan derece yapabiliyoruz. Sayısalda ister istemez bir şans faktörü olabiliyor. Bazen bir netle iki netle kaçırıyorsun. Ancak burada yeteri kadar çalışırsan kaçırma ihtimalin daha düşük. Gerekliliklere gelecek olursak akademik olarak neredeyse her şeyi bilmemiz gerekiyor. Ancak belki birkaç konuyu eleme fırsatımız olabilir. 100 üstü TYT, 65 üstü AYT yaptığında 95 civarında bir OBP'nde varsa girebiliyorsun. OBP'n diyelim ki 95 değil 85, 65 üstü değil 67 üstü AYT yapman gerekecek. O 10 puanlık düşüş aslında iki tane AYT netine yaklaşık olarak tekabül ediyor. Şimdi bu netler akademik olarak her şeyi sonuna kadar eksiksiz bilme zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Yani mesela integrali hiç bilmeden yapabilirsin. Değil mi? Yaparsın mesela 70 net. Ya da işte hiç binom bilmeden girebiliyorsun. Ancak tabii ki böyle bir şey yaparsan kalan konularda çok iyi olman gerekecek. Özellikle matematik ve geometri kısmında gerçekten iyi olmalısın. Ki burada derece yapmanın en zor kısmı da burası olacak. 30 üstü bir AYT matematik şart. Bu gözlemlediğim iki yoldan bahsedelim. İşte birincisi sayısaldan geçenlerin de tercih ettiği yöntem. Sayısaldan geçip şu yüzden başarılı oluyorlar. Özellikle son sene ya da birkaç ay kala geçenler AYT matematiğe gerçekten iyi çalışıyorlar. Sayısaldaki o rekabete yönelik çalışıyorlar. Geriye bir tek SOS 1 kalıyor. Bunu da kısa zamanda iyi seviyelere getirebiliyorlar. Bu yolu eğer daha önce tarih, edebiyat, coğrafya başlamadıysan bence sen de uygulamalısın ve uygulanabilecek en mantıklı yöntem. Öncelikle matematiğe çok ciddi odaklanıyoruz. Matematik derken hem TYT hem AYT bu 80 soruluk kısımdan bahsediyorum. Artı yanına bir de Türkçe ekleyelim. Zaten bu YKS denen 200 soruluk sınavın %60'ını bunlarla halletmiş oluyorsun. Ve bu işleyişte sözel derslere bu kısmı iyi hale getirene kadar girmiyoruz. Matematiği iyi bir seviyeye getirdikten sonra örneğin 3 ay 2 ay gibi kalan bir sürede, daha uzun da olabilir tabii ki, sorun yok bunda. Önceliğimiz matematiği iyi seviyeye getirmek sadece. SOS 1'i halletmeye başlıyoruz. İyi bir matematik üstüne 3 ay gibi bir sürede artı 30 yapacağım bir SOS 1 ile güzel dereceler çıkartabiliyorsun. Sayısalcılar da aslında tam olarak böyle bir işleyiş takip ediyorlar. İkinci yöntem ise aslında başından beri eşit ağırlıkçı olan, ezelden beri eşit ağırlıkçılara, SOS 1 kısmını uzun zamandır çalışan, düzenli tekrarını yapan, matematiği de tabii bunların yanında önemseyen arkadaşlar için. Bence bu yöntem sosyal derslerine başlandıysa, belli bir seviyeye gelindiyse uygulanılması gereken bir yöntem oluyor. Çünkü bir defa çalışmışsın, bunları tekrar edip hani unutmaman lazım. Araya gitmesin o konular. Ancak bu yoldan ilerleyeceksen bile yine de AYT matematiği, TYT matematiği ağırlık yapman gerekecek. Eşit ağırlıkta derece kısmına baktığımızda ana nokta aslında matematiği çok iyi bir şekilde yapmaktır. Durumuna göre bu iki yoldan birini tercih ederek hangi düzeyde olursan ol, ciddi bir çalışmayla, sıkı bir çalışmayla eşit ağırlıkta ilk bine girebilirsin. Hedef belirleme videomda bahsettiğim gibi 5000 de istesen, 3000 de istesen ilk bini, yani daha yukarısını istemelisin. Daha yukarısını hedeflemelisin. Eğer öyle bir durumdaysan da yapman gereken netler bunlar. İşleyişinde tamamen aynı. Eşit ağırlıkta derece yapmanın gerekliliklerini ve gidebileceğin iki yolu konuştuk. Faydana olmuştur umarım. Beğenmeyi, abone olmayı, diğer videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Sıradaki videolarda görüşürüz.